Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kazandırio uygulamasında bilinmeyen bir hata oluştu. Bu sorun nasıl düzelir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Öncelikle cihazınızın ayarlar uygulamasını açın. Uygulamalar ve bildirimler tüm uygulamaları gösteri dokunun. Aşağı gidin ve Google Play Store'a dokunun. Depolama alanı ön belleği temizlemeye dokunun. Ardından verileri temizlemeye dokunun. Play Store'u yeniden açın ve indirme işleminizi tekrar deneyin. Yani e, aslında kazandırio uygulamasını da silebilir ya da ön belleğini temizleyebilirsiniz ya da direkt Google Play Store'un yapabilirsiniz. Yine bu sorunla karşılaşıyorsanız kazandırio e, ekibiyle iletişime geçebilir ya da farklı bir telefonda işleminizi deneyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.